Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Block Party oynuyoruz. Hadi öne geçelim. Evet hocam, şimdi başlıyor oraya iki bir, hadi başla lan, heh, sıfır. Oğuzuna ya hepsi gitti ki ya. Hepsi gitti ki, bir kere benim yanımda dursun şunlar da be kardeşim. Bir kere benim yanımda dursun. Ne olacak ya? Öldün sen. Yani A F K'san öyle öküz gibi. Aldım, iPhone beş çıktı lan. Vallahi iPhone beş çıktı. Benim nefesi gö gördü. Ananın konuşamadım yine.
Ne diyor bu?
<laughs> Ya bir videoda hiç böyle şey yapmayayım, takılmayayım, direkt konuşayım ya. Adam bunlar ne yapıyor burada? Allah çarpsın var ya, ruh hastalarıyla beraber oynuyoruz ya. Buradayım hocam ben. Bu, bu ne, YouTube logosu mu? Logosu? <laughs> Konuşamıyorum. Oğlum ben cidden niye konuşamıyorum? Bu arada ben bugün bağırmak istemiyorum. Hiç yine bağıracak havada değilim. O yüzden yani hiç şey yapma. Tamam mı oyuncum, bak bana güzel şeyler ver. Bir tane iPhone beş verdin, tamam, bir tane daha ver. Bir tane daha ver, başka bir şey istemeyeceğim. Vallahi bir tane daha ver. Adamları atma. Ben de at, alabileyim değil mi? Burası benim bombam. Benim bombam, çekil buradan. Hocam ben şuraya geçeyim. Aynen. Şimdi aldı, alamadım ya. Alamadım ya. Oğlum lan F beş dedim, çok şey kaldım, yavaş kaldım F beş olunca. Değil mi Kakaroto? Kakarot. O nasıl isim lan Kakarot? Tövbe tövbe, aşağı düşüyordum. Oğlum aşağı düşsem var ya. O bağırabilirdim. Yok lan, bugün vallahi bağırmayacağım ya, yeter lan. Artık sesim kısılıyor. Aha aldım aldım. Tamam. İkinci iPhone beş çok iyi lan. Oğlum çok, ben onu çok umutsuz almıştım bu arada. Dedim kesin hız verecek, kibiri oralet verecek dedim. Yok. Ananın oğlum ne oluyor? <laughs> Lan kaç kere aşağı düşecek. Aşağı düşme tehlikesi yaşadım. Konuşamadım. Üçüncü iPhone beş geldi bu arada. Değil mi? Meline. Meline. Oğlum üçüncü iPhone beş çok iyi bu arada. Cidden bayağı bir iyi. Ama bu light blue bu. Aynen. Bu, bunu hep karıştırıyorum yani. Şu Cyan'la light blue'yu hep karıştırıyorum. Sıkıntı oluyor. Vallahi bende renk körlüğü var zaten. Bir de şeyi karıştırıyorum ben. Sarıyla turuncu. Çok benzer şeyler bence sarıyla turuncu. Eğer böyle dikkatle bakmazsanız benzer. Bir de şey var, şey siyahla gri. Normal gri. Koyun. Aa, tamam bu güzel güzel. Kullanacağım. Kullanacağım, eğiteceğim lazım. Aa orada var mıymış lan? Lan bok yere gitti Allah çarpsın var. Tüy bok yere gitti ya. Hiç görmedim orada olduğunu. Ben böyle oynayacağım bu oyunu. Vallahi böyle daha şey. Uuu, nasıl bak Supra. <laughs> Alamadım ki ya. Alamadım ki. Adamın önüne atıyorsun bir oyun ya. Bak bağırtma beni çocuk, bağırtma bağırtma. Ben bağırmak istemiyorum ya. Bana. Aldım. Ben ayrıcalık değil. Ben adalet istiyorum, adalet. Oha üç kişi oldu lan. Kardeşim ben ayrıcalık istemiyorum. Ben adalet istiyorum. Ayrıcalığına sıçtırtma, ben adalet istiyorum ya. Hadi. Tamam gayet iyi şimdi. Nerede nerede nerede? Oğlum ya. <laughs> Nereye atıyor? Nereye atıyor ya? Ya bari ortaya at. Oo bir kişi gitti. Oğlum ben dört tane iPhone beş var. Nane yediniz ki. Vallahi nane yediniz. Düş aşağı lan. Yok düşmedi. Bu arada on sekiz olmuş lan. Gidecek ya. Vallahi artık süre kalmayacak. Vallahi artık süre kalmayacak, sıkıntı. Ben şunu iPhone beş tutayım da hem de. Ne geliyor? Ih geldim. Huu. Oğlum lan bitecek bitecek. yirmi beş yirmi beşe gidiyoruz lan. Lan yirmi beşe gidiyor. Ananın. Uuu. Tamam öldü öldü. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Kırmızı. Oh! <laughs> Ne oldu lan? Kazandım oğlum ilk bak. İki hafta öne girmedim. Mentalimi temizledim. Tertemiz bir kafayla geldim. Kazandım. Ya bu oyun var ya, bu kadar basit işte kardeşim. Benim şu mentalimi temizleyeyim ben. Ha, ne oldu? Sen evet sen sen ne oldu lan, ne oldu davşan? Evet hocam ben şimdi ikinci oyunu ayarladım. Hadi bakalım. Valla bak ben bugün çıldırmayacağım. Ben bunu biliyorum ya, çıldırmayacağım hocam. Ben bugün çıldırmak istemiyorum. Ben yani ben niye her zaman bağırmak zorundayım ya? Ben bağırmak istemiyorum ya. Yeter lan. Lan ses kalmadı, ses ses. Vallahi sesim kısılıyor benim ya. Yeter lan. Alayım bunu. Alayım hız mı? Hız da olur, hız da olur. Tamam, siyah. Oğlum ben ikinci kez kazanacağım. Hatta üçüncü de kazanacağım. Dördü de kazanacağım. Böyle mal gibi kalacaksın. Tamam ben alayım şunu. Ama bak oyun. Adamların yanına atarsan ben alamam. Bari ortaya at da kapışalım. Herkes koşsun dana gibi. Adamın yanına atıyorsun. Adamın içine attı bak şimdi. Neyse adam o kadar kürü görmedi. Allah yani. Allah bak. Allah rızası için bak şu adalet istiyorum lütfen. Değil mi beyefendi? Oğlum çekil lan. Alamadım. Alamadım. F beşi kapatamadım ya. <laughs> F beşi kapatamadım çocuk, bak beni delirtme. Oğlum <laughs> ilk defa önüme atmıştı bu arada. Ben ilk defa önüme atmıştı, alamadım. Ne yapacağız şimdi? Mor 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 mor. Hiç harcamak istemiyorum bunu. Yani aşağı düşürmem, bunu harcamam. Vallahi umurumda bile değil. Böyle başlarda iPhone beş harcanmaz. E, gitti. Ya ben de oynamak istiyorum. Ben de ben de. Bu neymiş bu arada? Değişik bir şeydir. Oğlum dur bakayım bir. Color Teleporter diyor da o Color Teleporter değil. De, de, de. Bu iPhone beş. Vallahi tam iPhone beşe benzemiyor mu? Bayağı iPhone beş bakın. Aha aldım. O ikinci. O abi de tüy geldi. O mi? Tamam gayet hocam tüy geldi. Tertemiz lan. Vallahi tertemiz, billahi tertemiz hocam. Bak kazanacağım. Aldım, ikinci tüy geldi. Tamam bak tüy güzel. Tüyü iyi kullanırsak yetenek lazım. Biraz onda yetenek istiyor. Yapacak bir şey yok artık. Onda yani ebesinin iki ağzına. O çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam ben burası turuncu salak. Uzağa ver de bari adamlar yararlansın. Hiç hiç beyin yok. Vallahi hiç beyin yok. Ananın o. Hızlı aldım. Üçüncü tüy geldi lan. Hop tamam geldim hocam geldim. Bu arada on ikinci yere geldik. Çok fazla insan var ya. Oğlum niye ölmüyorsunuz? Aşağı düşün lan. Oo. Ölüm geldim. Oo, adam aşağı düştü. Oğlum çok iyi lan. Vallahi da çok iyi. Aha açtım onu, açtım açtım. Dört tane. Bu mu? Lütfen bu olsun. Tamam bu bu. Oğlum vallahi göremiyorum, ben karıştırıyorum. Ben renk körüyüm. Yani renk körü değilim aslında. Renkleri ayırtıyorum ama. Lan çok insan öldü. Oğlum iPhone beşim olmasa ben de ölecektim. Bu bu. Tamam bu. Değil mi lan? Allah Allah oğlum. Yani pembe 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 pembe. Düş düş düş. Oğlum akıllı olun, akıllı akıllı akıllı. Ben demedim mi? Ben mentalimi temizlediysem siz bittiniz oğlum. Asla kazanamazsınız. Asla asla. İki hafta bu oyuna girmedim. Anasını bu oyunu fethetmenin Lan dur oğlum lan dur. Oyun başlamış Allah. Aa lan o ağzına. Oğlum iki tane şey attı lan arkama lan. Onu da alayım lan. <laughs> Açık özgürlük. Oğlum çok güzel ya. Lan iki tane şey attı. Gördün mü iPhone beş mi? He, akıllı ol oğlum. Bende iPhone beş var lan. Akıllı ol lan. Aldım. Aldım. Bir tane hız, bir tane iPhone beş. Tamam, affedilebilir hocam. Hızlı yani hız istemiyorum yani. Hız ve çivili oralet istemiyorum kardeşim. Bana iPhone beş ya da tüy ver ya. Bak tüye de okeyim. Vallahi tüye de okeyim. Ben alacaktım ya onu. Ben alacaktım ya. Bu ne pembiş pembiş dolaşıyor. Ben alacaktım ya. Allah Allah, ben atlıyorum yeter lan. Burası çok kalabalık. Ben bayal, bayaldım. Bayaldım lan lan. Daraldım diyecektim. Bayıldım diyecektim. Sonra ikisini birleştirdim. Bayaldım oldum. Bayaldım oldum mu? Oo. Yani ne diyeyim ben vallahi ne diyeyim yani. İnşallah bak inşallah diyorum bu videoyu T D K görmez, yoksa Allah çarpsın beni içeri alacaklar ya. Gideceğim yani. Lan rengi verdim, rengi nerede? Ya rengi vermedi bak, sakinim şu an, tamam bak sakin. Beyefendicik. The Hive server'ı nasıl nasıl rengini sen ne ara verdin, ne hakla verdin ben ya ya yani sıçacağım bacağına şimdi böyle işin ya. Neyse ben diğer ona ayarlıyorum bak, bağırmayacağım dedim yine bağırdım, Allah kahretsin ya. La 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 la. La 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 la. Şimdi bir üçüncü öne geçtik de bir tane adam aşağı atladı. O ne oldu ona? O adam direkt aşağı düştü. Yani atladı daha doğrusu, düşmedi. Dur ben şu yerime geçeyim de ben daha demin burada cidden görmedim ya. Benim marlıma geldi orada, tamam kabul ediyorum. Ağzına karpuz kapağı, karpuz değil kaktüs. Oğlum ya bir salsana bir çocuk. Oraya geldi bak, konuşamadım yine, sinirlendim be çocuk be. Sen nesin lan böyle, böyle slime mi var? Şaşırdım biliyor musun? Valla bak sustum yani, anlık sustum yani. Oğlum çok şaşırttı beni. Bakayım bir slime'a. Gel bakayım buraya. Burada ayıcık var. Burada aa bu şey bu, bu şey ne bu? Ne bu? Bakayım tipine, kaçma kaçma. Sünger Bob, Sünger Bob bu. Bakayım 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 bakayım. Dur bir yerinde dur, yerinde dur, zıplama. Aa bak kravat da orada, kravat da orada. Bunun kravat var mıydı gerçi ya? Vardı vardı evet. Gerizekalı donuna kravat takıyordu. Bu çok tatlı bir. Aa gel buraya. Baksana. Lan kaçma mal mal kaçma. Ronaldo yazmış ismini. <laughs> Ronaldo abi. Oğlum dur dur. Dur dur. Atlayayım atlayayım atlayayım, tamam gayet iyi. Dur bakayım. Dur Ronaldo. Ya tipine bakacağım. Aa Allah çok tatlı lan. Oğlum bu şey Şimşek McQueen. Ne? Yok bu. <laughs> Bu şey şey bu Sünger Bob. Ya e, Şimşek McQueen'e bakacağım, Şimşek McQueen'e çıktı, Sünger Bob'a bakacağım diye öldüm, Allah kahretsin. Oğlum bak ne güzel bağırmıyordum, ne güzel birinci oluyordum ben. Ya ya kendi kendime nazar değdim ben. Ne, ya yeter ya, vallahi yeter. Son oyunu atıyorum, onu da birinci oluyorum sonra yani defolup gidiyorum, tamam bak küfür edecektim etmedim, tuttum kendimi. Yani Boş ver. Ee, evet arkadaşlar, ben şimdi son oyunu ayarladım. Yani son oyun çünkü bağıracağım artık. Ben, ben kendimi tanıyorum, ben bağıracağım. Vallahi bağıracağım ben. Ben kendimi tanıyorum ya. Ben böyle şeylere gelemiyorum. Oğlum o bayrak ne? Şimdi ben vallahi bak. Şunu şöyle çek bakayım bir. Heh. Onu, onu alacaktım ben. Onu almasaydım. Sen niye arkanı dönüyorsun ki yani? Bir insan niye arkasını döner ya? Gitsene dümdüz atsın sen, at at ya. Oğlum dur, aldım. Onu alamadım işte ya. Tüy mü geldi? Tamam, tüy de olur, tüy de olur. Bir de iPhone beş ver bakayım bana. Hadi iPhone beş de versen dadından yenmez değil mi Hitman Bey? Oğlum hadi ya. Hadi lan kedi. Hadi be kedi. Kedi. Ananın ki ya. Oğlum bu ne, bu ne? Kırmızı kırmızı kırmızı. Tamam geldim. Aa. Aa lan sen şeysin. Şey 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 bu. Oğlum kurt var, kurt kurt. Türkler toplansın. <laughs> Ya bir de ismi ne onun ismi? İsmin bu dog mu lan bu? Aa dur dog dog dur ismine bakayım senin mi? Oğlum ben var ya bak bugün cidden hep adamlara bakacağım diyorum ya. Ya gerçekten yani ne kadar boş boş ölüyorum. Dur bakayım bir. Cini dog mu? Ben aldım onu bu arada ha. Vallahi Cini dog. Cini köpeği. O ne demek lan? Manyak. Neyse hocam ben buraya geldim. Ben renge falan bakmıyorum bu arada. Şu an bodozlama oynuyorum. Hiç umurumda bile değil ya. Vallahi artık beter olsun. Bu ne, bu kanatlar ne? Bunlar bu nasıl yapıyor ya? Kanat ne oğlum, böyle öküz gibi kanat koymuşsun. Ben bir şey göremiyorum ki. Beni engelliyorsun. Aldım üçüncü şey. Ne bu? Tüy değil mi lan bu? Leaf, leaf tüy işte. Hocam gayet iyi. Gayet iyi. Oğlum yani bazen şu İngilizce kelimelerde yani sıçralıyorum da dur bakayım bir. Beyaz geldi. Dedim kazanacağım bak. Bu sefer kazanacağım. Onun şeyini alacağım. Adam öldü. Adam öldü Rıza Baba kivili oralet geldi. Oğlum ben şu kivili oraletten sıkıldım ya. Vallahi da billahi sıkıldım ya. Yeter lan. İstemiyorum ya. Ben çay istiyorum. Çay çay. Ananın a- Tövbe tövbe. <laughs> Oğlum ben küfür edeceğim az kaldı ha. Vallahi küfür edeceğim. Nasıl? He tamam öldü. Adam laglı galiba. Aldım ya. He tamam. Oğlum algılama bu oyun bozuk ya. Vallahi bozuk gitti mi Hitman Bey? Sen ışınlandın burada. Gördüm ışınlandın. iPhone beşin gitti. Aa tamam buraya oturdum ben. Aa! Köpek var, köpek köpek. Köpek değil lan o kurt. Kurt var hocam burada. O kurt yaşasın ırkımız. Aha. Yine bedel neydi? Devamını unuttum. Şu aşağı lan. Aldım. Ya ama köpke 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 ben de alayım köpke. Değil mi Hitman Bey? Hitman Bey bu, bu beni taciz ediyor. Ne? <laughs> Oğlum ben ne diyorum ya? Kafa anasının. Huu, geldim. Lan. Lan ne oğlum ben bu elemanı yenersem şey olur muyum? Vatan haini olur muyum? Bence olmam ya. Niye olayım ki? <laughs> Ya sen manyak mısın çocuk ya? Ne yapıyorsun? <laughs> Cici yazıyor. Hadi cici yazayım hadi. Ya cidden manyak mısın? Ne yaptın ulan? Niye böyle bir şey yaptın? Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de like atın, abone olun. Bu kuş çok tatlı. Buruna bak. Köylülere benzetmişler. Salak baykuş.